Daha fazla içerik için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Warren Buffett kimdir ve borsa ile ilgili söylemiş olduğu sözler ve önerileri. Warren Buffett, 30 Ağustos 1930'da Omaha, Nebraska'da doğmuş Amerikalı iş adamı, yatırımcı ve hayırseverdir. Dünyanın en zengin insanlarından biri olarak kabul edilir ve Berkshire Hathaway isimli yatırım şirketinin CEO'sudur. Buffett, küçük yaşlardan itibaren iş dünyasına ilgi duymuş ve para kazanmak için fırsatlar aramıştır. İlk yatırımını 11 yaşında yapmış ve gazete dağıtım işinden elde ettiği para ile hisse senedi almıştır. Daha sonra Nebraska Üniversitesi'nde okumuş ve yatırım konusunda kendisini geliştirmiş, 1951 yılında mezun olmuştur. 956 yılında Buffett, yatırım ortaklığı kurmuş ve Warren Buffett Partnership adını vermiştir. Bu şirket sayesinde başarılı yatırımlar yapmış ve servetini arttırmıştır. 1965 yılında Berkshire Hathaway şirketinin kontrolünü ele geçirmiş ve bugüne kadar şirketin yönetiminde kalmıştır. Buffett, hisse senedi yatırımcılığı ve uzun vadeli yatırımlar konusunda uzmanlaşmıştır. Ayrıca, hayırseverlik konusunda da aktif bir rol oynamaktadır ve çeşitli kuruluşlara büyük bağışlar yapmıştır. Warren Buffett'in yatırım tavsiyeleri nedir? Asla para kaybetmeyin. Düşük fiyata yüksek değer alın. Borçlardan uzak durun. Sağlıklı para alışkanlıkları edinin. Kendinize yatırım yapın. Finans hakkında bilgi edinin. Parayı uzun vadeli bir oyun olarak görün. Çeşitlendirme her zaman iyi bir fikir değildir. Kendinize güvenin. Anlamadığınız işletmelere yatırım yapmayın. Hatalarınızdan ders alın. Asla para kaybetmeyin. Buffett'in en popüler tavsiyeleri arasında, Kural 1, asla para kaybetmeyin. Kural 2, ilk kuralı asla unutmayın yer alıyor. Bir işte sürekli olarak kaybediyorsanız, kazanç elde etmek bir kenara başladığınız yere geri dönmek çok daha zordur. Düşük fiyata yüksek değer alın. Buffett, 2008 yılında kaleme aldığı Berkshire Hathaway hissedar mektubunda yatırım ile ilgili temel bir ile paylaştı. Dünyanın en zengin insanlarından bir tanesi olan Buffett, fiyat ödediğiniz şeydir, değer ise elde ettiğiniz şeydir ifadesini kullandı. Aldığınız değer ile eşleşmeyen bir ücret ödemeniz halinde zarar edersiniz. Örneğin kredi kartı borcuna yüksek faiz ödediğinizde ya da nadiren kullanacağınız ürünleri satın aldığınızda para kaybedersiniz. Borçlardan uzak durun. Warren Buffett, 1991 yılında Notre Dame Üniversitesi'nde yaptığı bir konuşmada borç alınan para nedeniyle çok sayıda insanın başarısız olduğunu belirtti.
Buffett, yaptığı açıklamada, gerçekten bu dünyada çok fazla kaldıraca ihtiyacınız yok. Eğer akıllı bir insansanız, borç almadan çok para kazanabilirsiniz, sözlerine yer verdi. Buffett özellikle kredi kartlarına karşı çok temkinlidir. Ünlü yatırımcıya göre kredi kartlarından her zaman kaçınmak gerekiyor. Hatta Buffett bir keresinde, kredi kartlarında faiz oranları çok yüksek. Bu faiz oranları bazen %18 iken bazen %20 seviyesinde. Eğer %18 ya da %20 oranında borç alsaydım, meteliksiz kalırdım şeklinde konuşmuştu. Sağlıklı para alışkanlıkları edinin. Bu zamana kadar oldukça başarılı stratejilere imza atan Buffett, 2007 yılında Florida Üniversitesi'nde yaptığı bir konuşmada, çoğu davranış alışkanlıktır. Alışkanlık zincirinin kırılamayacak kadar ağır, hissedilemeyecek kadar hafif olduğunu söylerler, dedi. Dolayısıyla sağlıklı para alışkanlıkları edinmeniz büyük bir öneme sahip. Kendinize yatırım yapın. İnsanların kendisine yatırım yapması gerektiğine dair tavsiyede bulunan Buffett, kendinize olabildiğince çok yatırım yapın çünkü şimdiye kadarki en büyük varlığınız sizsiniz, ifadelerine yer vermişti. Buffett, yeteneklerinizi geliştirmenin ve kendinizi daha değerli kılmak için yaptığınız her şeyin getirisinin büyük olacağını ileri sürüyor. Ünlü yatırımcı bir açıklamasında, kendinize yatırım yaptığınız her şeyi 10 kat geri alırsınız ve kimse onu vergilendiremez, sözlerine yer vermişti. Finans hakkında bilgi edinin. Kendinize yatırım yapmanın bir parçası da finans hakkında bilgi edinmektir. Buffett, bir keresinde risk, ne yaptığınızı bilmemekten kaynaklanır sözünü kullanmıştı. Yani kişisel finans hakkında ne kadar çok bilgiye sahip olursanız, olası riskleri de o kadar azaltırsınız. Buffett tarafından söylenen sözden yapılacak çıkarım, insanların kendisini kişisel finans konusunda aktif bir şekilde eğitmesidir. Buffett'in ortağı Charlie Munger de benzer bir düşünceye sahip. Munger'e göre kendinize her gün bir saat ayırmanız ve o saati kendinizi daha iyi hale getirmek için verimli bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Yapılan anketlere göre ABD'lilerin %75'i önce kendisine yatırım yapıyor. Parayı uzun vadeli bir oyun olarak görün. Warren Buffett, bazı kişiler uzun zaman önce ağaç diktiği için birileri şu anda gölgede oturuyor, ifadelerini kullanmıştı. Çeşitli tohumlar ekmek ve onları düzenli olarak sulamak, ilerleyen zamanlarda hayatınızı iyileştirebilecek bir gölge sağlayacaktır.
Bu gölge borçlardan kurtulma ya da çocuklarınız için eğitim masraflarını karşılamayı içerebilir. Parayı uzun vadeli bir oyun olarak görmek bu noktada oldukça önemlidir. Bu görüş, Buffett'in yatırım kararlarının merkezinde konumlanır. Öyle ki ünlü iş insanı, 2014 yılında hissedarlara yazdığı bir mektupta insanların 10 yıllık bir ufukla yatırım yapması gerektiğini belirtmişti. Mali durumunuzu ömür boyu sürecek bir çaba olarak görmek, karşılaşılan bütün zorluklara rağmen yoldan ayrılmamanıza yardım edebilir. Bu da size finansal bir temel sağlar. Çeşitlendirme her zaman iyi bir fikir değildir. Bazı başarılı yatırımcılar çeşitlendirmenin önemini vurguluyor fakat Warren Buffett bu görüşe katılmıyor. Çeşitlendirmenin yatırım hakkında fazla bilgisi olmayan insanlar için olduğunu belirten Buffett, tecrübeli bir yatırımcının hisse senetlerini uzun vadeli olarak seçmesi ve yatırımlarına güvenmesi gerektiğinin altını çiziyor. Bazı yatırımcılar portföylerini çeşitlendirir ancak bunu yaptıkları takdirde her bir şirketi etkileyen güncel olayları takip etmek çok daha zor hale gelir. Dolayısıyla çeşitlendirme pek iyi bir fikir olmayabilir. Kendinize güvenin. Buffett, en zor şeyin yatırım kararlarına güvenmek olduğunu belirtti. Çoğu kişi, yatırım sürecinde diğer insanların genellikle haklı olduğunu düşünüyor. İnsanlar bunun yerine kendi çalışmalarına ve kararlarına güvenmelidir. Başarılı olabilmek için korkunun üstesinden gelmeniz ve başkalarının size söylediklerini önemsememeniz gerekiyor. Kendi başına yatırım kararı vermenin yanı sıra yukarıda da bahsettiğimiz üzere insanın kendisine yatırım yapması da büyük bir öneme sahip. Anlamadığınız işletmelere yatırım yapmayın. Warren Buffett'e göre birçok insan herhangi bir yatırım yapmadan önce bazen biraz düşünürken bazen ise çok fazla düşünüyor. Buffett, tam olarak anlamadığınız işletmelere asla yatırım yapmamanız gerektiğinde uyarıyor. Buffett'e göre yatırım yapmadan önce şirketin nasıl para kazandığını ve sektörü etkileyen ana faktörleri en fazla 10 dakika içerisinde anlamanız gerekiyor. Hatalarınızdan ders alın. Dünyaca ünlü yatırımcı, neyin yanlış gittiğini bilmeniz ve bir daha tekrarlamamanız için yaptığınız hataların bir kaydını tutmanızı önerir. Buffett ayrıca aldığınız notları çocuklarınız ve torunlarınız ile paylaşmanız gerektiğini belirtmişti. Böylelikle çocuklarınız ve torunlarınız hangi hataları yapmamaları konusunda bilgi sahibi olur. Warren Buffett'in yatırıma ilişkin sözleri. Sorunlu şirketleri ucuza almaktansa, iyi şirketleri makul fiyatlara almak her zaman daha karlıdır. En mantıklı yatırım, bir iş gibi ele alındığında yapılır. B. Graham bir hisse alırken başarılı olmak için, o şirketi alıyormuş gibi düşünüp o titizlikte araştırmalarınızı yapın. Çorap da olsa, hisse senedi de olsa fiyatı düşerken satın alırım.
Bütün istediğimiz, özünü iyi anladığımız, beğendiğimiz insanlarca yönetilen ve gelecek beklentilerine nazaran ucuz fiyatlanmış işlere girmektir. Daima kendinden daha iyi konumdaki insanlarla birlikte olmak iyidir, senden daha iyi tavırlara sahip olan insanlarla vakit geçir. Zamanla onlara benzediğini göreceksin. Yatırım yapmanın temel fikri, hisse senetlerine bir iş olarak bakmak, piyasa dalgalanmalarından faydalanmak ve güvenlik marjını bulmaktır. Eğer ihtiyacınız olmayan şeyler satın alırsanız, çok geçmeden ihtiyacınız olan şeyleri satmak zorunda kalırsınız. Harcadıktan sonra kalanı biriktirmeyin, birikimi kenara ayırdıktan sonra kalanı harcayın. Nehrin derinliğini iki ayağınızla birlikte ölçmeye kalkmayın. Bir firmaya yatırım yaparken, o firmanın topluma ne katacağına ya da ne kadar büyüyeceğine bakmayın. Onun yerine rekabet avantajına ve bu avantajın ne kadar süreceğine bakın. Dürüstlük çok pahalı bir hediyedir, onu ucuz insanlardan beklemeyin. Warren Buffett hep bildiği konulara yatırım yapmıştır. Bir işi öğrenmenin çok zor olduğunu söyler her daim. Çoğu zaman yatırım dünyası tarafından teknoloji şirketlerine yatırım yapmadığı için geri kafalı olarak eleştirir. Eleştirilere tebessüm ederek mütevazi bir cevap verir, anlamıyorum teknolojiden, anlasam niye yatırım yapmayayım? O arada 2000'li yıllardaki dotcom balonunu önceden tahmin eden kişidir. Bana iki şirket getirseler, birinde kötü bir iş ancak iyi çalışanlara sahip bir şirket, diğerinde ise süper bir iş ama vasat çalışanların olduğu bir şirket, ben birisini seçerim. İnsanın temel karakteristik özelliği neyse onu öne çıkarır. Görgüsüzsen, paran olduğunda da milyarder bir görgüsüz olacaksın demektir. İtibar kazanmak 20 yıl sürer, kaybetmek 5 dakika. Başkaları açgözlü olduğunda kork ve geride dur, başkaları korktuğunda açgözlü ol. İşe dans ederek gitmiyorsanız o işi bırakın, yüksek ihtimal para kazanamayacak ve servet yaratamayacaksınız. Birçok şeyi yanlış yapmadığınız sürece sadece çok az şeyi doğru yapmanız yeterlidir. Bir yatırımcının en önemli özelliği mizacıdır. Ne kalabalıktan olmaktan, ne de kalabalığa karşı olmaktan zevk almamalısınız. Eğer kendinizi sürekli batan bir gemide buluyorsanız, sürekli yama yapmaya uğraşmak yerine geminizi değiştirin. Olağanüstü işlerin her zaman olağanüstü sonuçlar çıkarması gerekmez. Tarihten öğrendiğimiz en önemli ders, insanların tarihten hiçbir şey öğrenmediği gerçeğidir. Başarılı bir yatırım sabır, disiplin ve zaman gerektirir. Ne kadar yetenekli olduğunuz ya da ne kadar efor harcadığınızın bir önemi yok. Bazı şeyler sadece zaman gerektirir.
9 farklı kadını hamile bırakarak bir ayda bebek sahibi olamazsınız. 1 metrelik bir çukurun üzerinden atlamak istemem, 30 K'lik bir çukurun üzerinden adım atmak isterim. Fırsatlar her zaman gelmez, eğer altın yağıyorsa büyük bir kova koyun, küçük bir kase değil. Eğer bir hisse senedine 10 yıl sahip olmaya razı değilseniz, 10 dakika bile sahip olmayın.